Cezaevinin girişinden itibaren gezerken çok değişik hislere büründük. Her bir adımımızı o günleri düşünerek attık. Koğuş bölümlerine gelince hayatın renk yelpazesinin kopkoyu rengiyle yüz yüze geldik.
Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Ağladım duyulmasın, aldırma gönül aldırma. Ağladım duyulmasın, gönül aldırma. Ağladım duyulmasın, aldırma gönül aldırma. Ağladım duyulmasın, gönül aldırma. Dışarıda deli dalgalar, gelir duvarları yalar. Dışarıda deli dalgalar, gelir duvarları yalar. Bu sesler bizi oyalar, aldırma gönül aldırma. Bu sesler beni oyalar, gönül aldırma. Bu sesler bizi oyalar, aldırma gönül aldırma. Bu sesler beni oyalar, gönül aldırma.
Osmanlı'nın iki büyük cezaevi vardı. Bunlardan Kıbrıs'ın Makosa zindanı, diğeri ise Sinop cezaevi. Tabi burada genç Osmanlılardan İttihat Terakkicilere, e, Sabahattin Ali'lerden Nazım Hikmet'lere bir sürü yazarın, çizerin e, yattığı, çile çektiği mekanlardır. E, bir sürü fikir suçlularının yattığı, çile çektiği mekanlardır. Tabi burada hepsinin izleri, anıları yaşamaktadır. Tabi bu burasını biz kültür kompleksi olarak kullanıyoruz. Genellikle bu ceza filmlerinin e, platosu konumuna evet gelmiştir.
Ben bin dokuz yüz seksen iki yılında askerden döndüğümde ilk defa buraya sivil giren öğretmen benim.
Çok güzel.
Lisede öğretmendim, tarih öğretmeniydim. Buraya ilk defa sivil olarak medeni hukuk ve beşeri münasebetler derslerini verdik mahkumlara. Mahkumlarla çok sohbetlerimiz oldu. Burada kader mahkumlarından tutunuz da hiç suçu olmadan iftira kurbanı olan bir sürü insanların yattığına tanık olduk, şahit olduk. Tabii insanın insana yaptığı zulmü hiçbir varlık kendi hemcinsine yapmaz. Ee, bu böyle diyeyim ve çok sayıda insanların hatıralarına, izlerine de burada tanık olduk. Burası bir başka dünya, bir başka e, gizemli dünya diyebiliriz.
Ülkemizin kuzey cenneti Sinop'un olmazsa olmazı Erfelek şelalelerine doğru yol alıyoruz. Yolculuğumuz boyunca irili ufaklı şelaleler, zengin bir bitki örtüsü ve muhteşem baraj manzarası bizi yalnız bırakmıyor. Sinop'un en doyumsuz yüzü Erfelek ilçesindeki Tatlıca köyünde bulunan Erfelek şelalelerine ulaştık. Erfelek şelaleleri ardı ardına dizilen tam yirmi sekiz tane şelaleden oluşuyor. Burası yaklaşık iki kilometrelik bir kanyon içerisinde ve burada şelalelerden şelalelere gitmek için halatlardan veya kayalardan tırmanışlar yapmanız gerekiyor. Ve biz de şimdi şelalenin içerisinde macera dolu yolculuğumuza başlıyoruz. Hayatımızın en güzel saatlerini işte bu doğa harikası atmosferde geçirdik. Önce merhabalaştığımız ihtişamlı giriş şelalesini görüyoruz. Bu şelale böyleyse geri kalan şelaleler nasıldır diye heyecanlanmaya başladık. Doğanın en yalın halinde doğa sporunun en güzelini yaptık. Burası şelalelerle ormanların sarmaş dolaş olduğu muhteşem bir doğa harikası. Burada öyle güzel bir tabiat var ki sanki hiç el değmemiş gibi. Gerçekten keşfedilmeye doyulmuyor.
İşte bu şelaleden çıkarken heyecanımız doruk noktasına ulaştı. Ama yaşadığımız bu heyecan dolu dakikalar daha önce asla hissetmediğimiz duygulardandı. Su o kadar soğuk ki gerçekten şu anda suyun soğukluğundan ayaklarımızı hissedemiyoruz. Ama olsun, burada her şey o kadar güzel ki bu durum bizi hiç etkilemiyor. Ve şimdi bu halatların yardımıyla macera dolu yolculuğumuza devam edeceğiz. Gerçekten Erfelek Şelalesi'nde kaldığımız süre zarfında zamanın geçmesini hiç istemedik. Erfelek Şelalelerinin doğası, havası, şelalelerinin dökülüşü gerçekten bir başka dünya. Ve biz de Türkiye Özlemi ekibi olarak Erfelek Şelalelerinin bütün güzelliklerini sizlere göstermeye çalıştık. Ve şimdi Sinop'u gezmeye devam ediyoruz. Sinop'un meşhur Erfelek Şelalelerini gezdik ve sıra geldi şimdi karnımızı doyurmaya. Önümüzde öyle bir sofra var ki sevgili izleyiciler, üzeri sırf Sinop'un yöresel tatlarıyla dolu. Şimdi bu yemekleri öğreneceğiz, ardından da tadına bakacağız. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, ben Erfelek ilçesinde e, Öztürk Restorant'ın e, baylı bayanlı e, sahibiyiz. E, bu yemekleri de sizin için buraya e, yöresel tatlardan tatmanız için sizler için buraya getirdik ve size sunacağız.
Gerçekten o kadar harika yemekler var ki karnımız da acıktı. Yemek için sabırsızlanıyoruz. Neler var burada?
E, şimdi e, orada bir hamur işi gözlememiz var. Şöyle bir e, mısır çorbamız var. Otlu bir yemeğimiz var, zeytinyağlı, kelebek otu dediğimiz, içinde köy bulguru var.
Ee, Daha sonra bir karalahana sarmamız var. O da gene zeytinyağlı, pirinç veya bulgurdan yapılabilir. Fırın sütlaçımız var. O da gene odun ateşinde fırınlanarak yapılır. E, Cevizli veya sade olarak sunulur. Yeşil soğan yemeğimiz var gene. O da zeytinyağlı domates soslu. Çok hafif bir yemek. Ee, bir de un helvamız var. Mantılarımız var gene. Cevizli yoğurtlu. Her yerde yoğurtludur. Bizim özelliğimiz cevizli, yani üstüne ceviz atılır. Tereyağı sosu atılır. Bir de şekil olarak üçgen şeklindedir. Isırgan otu çorbamız var. O da gene e, doğal işte e,